Yayınıma hoş geldiniz. Sizlere söylemiştim değerli emekliler. Sizlere ek bir refah payı ve özellikle iyileştirme zammının seçime ramak kala açıklanacağından birkaç gün önce bahsetmiştim. Özellikle 1 Mayıs'taki açıklamalar sonrasında artık yeni bir zam açıklamasının gelmeyeceğini düşünenlere sakin olun. Bir seçim sattım halinde hele hele seçime ramak kala emekliyle ilgili konuyu muhalefet kaşıdığında iktidarlar da tabii ki bu konuda ön almak isterler. Ne yaparlar? Emeklinin daha iyi şartlarda olması için şunu şunu yapacağız derler. İşte öyle de oldu. Emekliye süper zam dediğim çifte zam bir enflasyon farkı zammı, ikinci zam ise özellikle belirttiğim gibi refah payı zammı. Böyle değerlendirdiğimizde enflasyon farkı yanında refah payı da evet ideal bir pay olduğu takdirde hatırı sayılır bir zam olur. Özellikle emeklinin maaşının, taban maaşının 10.000 TL olacağı yönündeki tabii ki yüksek kanaatte, tabii ki taze bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde zam olacağından herkesin tabii ki beklentisinde. Emeklilerde SSK ve Bağkur acil bir şekilde zam bekliyor. Memur emeklisi çok alıyor demiyorum. Tabii ki ona da iyileştirme zammı olacak. Ama şu bir gerçek ki bu pahalılıkta özellikle küresel krizin etkilerini yaşayan ülkemiz tabii ki emeklinin maaşının, taban maaşının en az 10.000 TL olmasını bekliyor. Asgari ücret de artacak. Yani güncel bir talepte bulunmamız lazım. Tarih de verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Özellikle emekliye zamda verdiği tarih Temmuz ayı. Biz emekçileri tabii ki sevindiren bu açıklaması şu şekilde noktalandırıyor. Diyor ki şimdiye kadar söz verdiğim her şeyi yaptım. Buradaki yapılacak olan zamla ilgili vaadimi de gerçekleştireceğim. Enflasyon iniyor. Yapacağımız zamlar tabii ki daha da etkili olacak diyor. Seçime ramak kala yapılan bu açıklamada emekli çifte zammı cebine koydu. Ve bu da tabii ki emeklide sevinç oluşturdu. Değerli emekliler, yayınlarımı izlemeye devam edin. Çünkü emekliliğe ilgili en güncel ve en hakkaniyetli yayınları yapan kanalınızda sizlere tabii ki bu güzel gelişmelerin daha hızlı olması için kamuoyu oluşturmaya devam edeceğiz. Emeklilerimizin hakkını, emeklilerimizin yaşadıklarını ve emeklilerimizin neden daha iyi zam almaları gerektiğini anlatmaya devam edeceğiz. Özellikle seyyanen zamma vurgu yapacağız. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.